Eslem, montunu beğendin mi? Nasıl montun? Eslem. Eslem poz veriyor arkadaşlar. Eslem sizin için poz veriyor. Montunu beğenmemiş. Sizce montu güzel değil mi arkadaşlar? Bakın saçları gibi. O da sapsarı. Saçları da sarı. Montunun tüyleri de sapsarı değil mi Eslem? Eymen diyoruz Eslem'e. <laughs> Nasıl, beğendin mi? Hadi bakalım yürüyüş yap. Hadi bakalım. Eslem böyle arkadan da böyle görünüyor arkadaşlar. Eslem'in montu çok güzel. Değil mi Eslem? Eslem. İlla ki pembe mont istedi. Eslem'e böyle güzel bir mont aldık. Bu da çok güzel. Eslem. Montunu beğendin mi kızım? Ne kadar? Çok beğendin mi? Hadi gel yürü. Hadi yürü bakalım. Koş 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 koş. Eslem'in ayakkabıları da çok güzel. Bakın çok güzel koşuyor. Yavaş koş Eslem. Eslem yavaş. Düşersin bak. Eslem bay bay yap. Bay bay. Eslem size bay bay yapıyor arkadaşlar.